Merhaba canlar, komik bulduğunuz ve bir sonraki videolarımda bulunmasını istediğiniz videoları Discord sunucumdaki Katman Videolar kanalına atabilirsiniz.
Duyuruyu görün.
Elimden geldiğince gönderdiğiniz videoları kullanmaya çalışacağım. Ağır siyasi içerik ve dark mizah olanlar hariç.
Sokağa çıkma yasağında polislere yakalanınca arkadaşlarla deli taklidi yapıyoruz.
Arkaya koptum.
Yes man! İşte bu bebeğim! Yeah! Orada ya yiyen işim panki oldu Johnny.
Güç eşsiz bir performansla birleşti. Maserati, ne alırsınız?
Koptum lan bura.
Sensin o. Sensin o kardeşim.
Sensin.
Allah beni böyle yarattı kardeşim. Ee, Allah'a borçluyum. Yüce Rabbim beni böyle yarattı.
Sensin o kardeşim.
Boynuma koy kaçtı.
Uyluma kaçtı.
Oy.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't
Nasıl G T R lan?
get it. It's impossible, it's not probable. You
<laughs>
Versene. Oğlum versene. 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 Tamam tamam tamam.
Eyvallah.
Abi bir şey öğretememişsin.
Bizden bir şey öğrenilmemiş abi, yapacak bir şey yok.
Oy.
<laughs> Ya dayı ne yapıyorsun, gözünü seveyim ya. Zaten önceki videonun ağırlığının altındayım hala. <laughs> Falan diye ağlamaya başladım.
Bayağı iyi
Biz
Bayağı iyiymiş bu arada. Keşke kaliteli izleyebilseydik bunu ya.
Doktor bütün bu hareketler, kitaplar.
Var olan bütün insanlığı doğuran organizmayız.
Nokta.
Allah'tan sonra biz varız.
John ananı avradını sik.
Bitcoin dünyasına veya altcoin dünyasına yeni giren arkadaşlarımız var. Her geçen gün yeni yeni insanlar katılıyor. Peki kafalarda şu soru olmuyor mu?
Elin adamı sikmeden para verir mi lan?
Buna, buna var ya, buna patladım. Buna patladım.
Para verir mi lan?
Dur drop geçsin de. G G falan değil, sakin. Drop girmiş.
Pıt pıt.
Azıcık daha düşüreyim dur.
Onu düşürme, bize verdiğin kaliteyi düşür.
Oğlum. Oğlum harika video ya.
Hayatımda izlediğim en iyi video olabilir ama.
Harika video ya gerçekten.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Kim lan bu?
Kardeşim helikopter pat pat.
Super cutter, big and buff, nice and straight. You got stats, respect, weapon, skill, stamina, muscle, fat, and sex appeal. You get clothes from Binkos and
Oy.
Me dá sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão.
<laughs>
Bana sana bize bir şey olabilir.
Gırtlak temizlendi.
Sorry for flashman.
Kim diyor bunu?
Real bu arada. Bilmiyorum, bir tane çocuk Türk de yani yayıncı değil. Yayın yapmıyor.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Simple'a verilen ayar.
Daha önce Simple Türklere çok şey yapıyordu. Neyse.
Ha?
Daha önce Simple böyle Türklere çok fazla azar çekiyordu C S'de. Şimdi burada bunlaşmış.
Anladım. Ha, imormuş.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Acı atıyorum abi.
Fast life, fast life rally. Üstümde Armani. A T M başı çok fazla para.
Show your baby as a newborn versus now.
Top ten cats I would trade you for. Number one. None. You are the perfect pet, and I love you with all my heart.
We lit!
Oha! Of. Ne dropmuş be. Durun tamam bir dakika.
Bize verdiğin
Harbiden, harbiden benim de canımı sıktı. Şunu dört yüz seksen vereyim size de. Burası birazcık kendine gelsin. Hatta burayı da azıcık yükselteyim hazır sizinkini düşürmüşken. Oradan kesip buraya verdik.
<laughs> Aynı şey olacak.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Koyayım mı da abi?
Fast life, fast life rally. Üstüm
Nasıl göremediniz ya? Gerçekten mi? Drop girmedi ki.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Kediyi mi göremediniz? Ha. Tamam, orada drop girdi değil mi?
Pet, and I love you with all my heart.
We lit.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Koyayım mı da abi?
Fast life, fast life rally. Üstüm
Evet, ödül zamanı.
Anime is an important part of our culture. Oh, look at him tremble. He's gonna burst a blood vessel because I dissed his wife.
Don't you like it when these diamonds look like wristbands? Come a little closer, sexy boy, and inspect. A little.
Yani bu kadar basit bir hareket nasıl bu kadar etkili olabiliyor?
Bak mani. Nasıl
Yani ben de şaşırıyorum bazen ya.
Come a little closer, sexy boy, and inspect. A little.
Я самый грязный заяц. Бакс Банни. Кидаю деньги в сауну. Баксы Банни. Мешаю мента с колой.
Took a couple, you know, I took some time off to rest, and now it's game time, bitches. You have no idea.
<laughs> Vallahi öncekiler de bana özel olabilirmiş yani Mert. Ee, <laughs> bakalım ne geliyor arkadaşlar. Evet, sabırsızlıkla bekliyorum. Ee, ta- bir saniye ya, biz zaten yani burada sabırsızlıkla bir şey bekliyorsak tabii ki olan bu. Mustafa arıyor. Ya evde değil ya. Hani bir şekilde. Alo. İyi kanka, yayındayım, sen? Ee, kankacım ikide bırakacağım dedim ya sana. Evet dostum. Tamam dostum, ben öpüyorum seni. Bay bay.
Çete muçikalp yazın, belki çete bakar.
Ha işte. Sonra diyorsunuz ki niye eve dönmen lazım.
Boş ver abi, boş. Son günler abi.
Yolla Edison'ıma.
Cause darling, I'm a nightmare.
Kapatın lan yayınları.
Ne bakıyorsunuz oğlum?
Ben gözümü...
Nothing can stop me. I'm all the way up.
Mario Gomez mi lan?
Bir şey söyleyeceğim. İlk kez bu arada galiba, ilk kez bu arada galiba ne hale düştüğün içinde e, erkek e, ödüller gerçekten ödül.
Evet, geçen Mert'e dedim ben. Yeter dedim, koyma artık.
Evet, evet. Çünkü öncekilerde hani sadece ben vardım gerçek ödül olarak.
Hmm.
E, yani beş tane video koyuyordu, koyuyordu. Bunlar da harbiden beşine de ödül koymuş.
See, the, the rain is nice, but I, I don't really like getting wet.
Aa, Mert geldi. Merhaba, ben Mert geldi.
Nereye geldi?
Buraya.
Buradayım.
Alo.
Discord'da.
Ne yapıyorsun lan?
Mert ya. Ne zaman Anıl Piyancı koyacaksın? Allah rızası için yeter ya.
Ee, Mert, e, kadın izleyicilerimiz senden oldukça şikayetçi.
Ya,
Ee, erkeklere bu tarz ödüller koyuyorsun da bizlere neden bu tarzda ödüller gelmiyor? Ee, tarzında.
ya Efe Uygaç koyuyorum. Daha ne yapabilirim ki yani?
Ya işte tamam zaten de hani, e, hani geri kalanından e, şikayetçiler zaten. Efe Uygaç koymandan rahatsız olan görmedim ben bugüne kadar. Ama bugün
Mert.
Hani Eray'dan Eray'dan şikayetçi oluyorlar genelde.
<laughs> bugün bir revizeye gitmişsin. Ee, gayet yakışıklı bir abimizi koymuşsun.
Like getting wet.
Mert ben demedim mi?
Şurada.
Bana uyumadın mı?
Mesela Mav Mavlaru'ya bak bak şu an chat'teki mesela kadın izleyicilerimiz oy oha gerçek ödül gerçekten falan tarzında mesajlar geliyor.
Ya bir videoya beş tane kendimden koyacağım, en son olacak yani.
Ee, en son en son abi mecbur mecbur yapacak bir şey yok. beş tane Mert görelim o zaman. Bir şey söyleyeceğim. Haftaya peki böyle sürprizlerle devam edecek miyiz yeni videoda?
E- ede- edebiliriz.
Tamam. Ee, bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bu şeylerden bir birkaç tane koyabilir misin? Neydi onlar? Bu giderken ebesinin amını görüyorlar falan var ya.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs> Biraz sipariş üstüne gibi oldu ama o videolar çok sarıyor. Ee, benimkileri de beni de. O yüzden koyarsan çok mutlu oluruz ekstradan.
Tamamdır.
Dur bakalım şu ödülleri bir bitirelim.
Oy.
Yemek.
Oy babacığım.
Çok yükseğe çıkamam. Bende yükseklik korkusu var chat. Kimseyi yarı yolda bırakamam. Bende alçaklık korkusu var chatim. Hadi eyvallah.
Oy.
Bu sözün kime gittiğini bilmiyorsunuz. Genel olarak bizim hayat mottomuzdur beyler.
Helal olsun be babacım be.
Reis iyi demiş.
Helal olsun be babacım. Evet arkadaşlar.
Ben de bir söz söyleyeyim mi?
Bu arada efe uygaç e, ne hale düştük yirmi üç izliyor.
Tamam.
beş dakika sonra falan Mert'in kanalı. <laughs> Oradan şey yapabilirsiniz. Söyle İlkan.